Merhaba arkadaşlar, bugün size Charger Mix açıyoruz. Bakalım. Biz burada Charger Mix.
Açtığımız şeyi de gösterelim. Çaycı Mix'miş bu.
Bu
Poyraz'ın demesiyle Çaycı Mix.
buradan böyle şeylerimiz var arkadaşlar. Bakalım bize bu çıkacakmış.
Evet.
Bir al oyuncağımız tabii alçanın içinde.
Oyuncağın nerede? Suyun içinde. Kazacak mıyız onu şimdi biz?
Kazıyacağız. Ee, hedefimiz burası.
Hedefimiz Türk kahvesi.
Hedefimiz burası arkadaşlar. Şurada küçük kırmızı olan yer.
Tamam, otuz saniye oldu. İstiyorsan kazmaya başla bakalım. Ne çıkıyor bakalım. Ben de merak ettim.
Suyun içinde kazıyım mı?
Suyun içinde kazacaksın zaten. Heh. Oo. Evet. Poyraz şu anda
Artık uzun sürecek.
oyuncağını kazıyor.
Ben daha çabuk kazandım ama.
Hangisi kolayına geliyorsa onunla kaz. Ama bence heh, böyle suyun içinde kazacaksın.
Oy, uf.
<laughs>
Ah arkadaşlar, ilk hedefimiz çıktı. Allah. Vallahi, aa, bu neymiş lan?
İşte karakter o.
Sonra karakteri birleştireceğiz.
Gibi inanamam.
Ona parça çıktı mı baba?
Yok, alçıyı koparıyorsun şu anda.
Bu alçı mı? Alçı zor söküldüğü belliymiş. Arkadaşlar,
Alçı değil de o köpük gibi bir şey. Değişik bir şey.
Mentos Mentos. Su içinde patlayan Mentos diyelim.
Mentos mu? Arkadaşlarına dişlerini de göster bakayım. <laughs> Çıkan dişlerini. <laughs>
Arkadaşlar bunlar hele bir çıksın sizi yiyeceğim. Anam ne? Balgam mı çıktı?
Sökemedim mi hala?
İki saatte sökülmüyor ki.
E, otuz saniye dedi, otuz saniye de geçti. Suyun içinde bekleteli.
Ben ne yapayım? İki saatte ben de soyamadım.
Heh, aferin. Çıkar bakayım.
Azıcık pratik yapmaya çalışıyorum. Şöyle azıcık elimi de ıslatayım ki. Hep.
Eline bölmeye çalış.
Yok.
Ha.
Yok, yapmam. Yaparsam çünkü elim acı. Bunu nasıl kazıyorum? Elimle nasıl kazıyorum?
Arkadaşlarına tavsiye ediyor musun bu oyuncağı?
Açarsak tavsiye edeceğim.
<laughs>
Babası yardım et.
Heh, buna bir yardım lazım arkadaşlar. Baba yardım ederek aç.
Ver bakayım.
Al kazı.
Heh.
Oyuncak çıktı.
Bir parçası çıkardım.
Neymiş bu?
Bilmiyorum. Bir parça orada. Heh, bir parça da burada.
Bu adamımızın neresi?
Tut bakayım.
Dur ben bunu bir...
Kağıdın üzerine koy, al bunu. Parçalarını. Heh, bir tane de burada varmış.
Dur ben şunu ıslatıyorum. Ne
Al bakalım bunu. O da kolu herhalde.
Ben ne ben ne çıkacağını biliyorum.
İlk önce aa şu yeşil çıktı.
He.
En alttaki bak şu şu.
Bu.
Heh, o çıktı. Parçalarını koy şuraya. İlk önce parçalarını bir açalım.
Hı. Baba bak. Bu ne? He evet.
Al.
Bu konyundaki şişe.
Ay.
Azıcık ıslatalım. Haritamızı üstüne koyalım. Bunlar neyse lan ne?
Hmm.
İki kolu.
Alçıların içinde parça kaldı mı ki? Al, iki tane de burada var.
Aa.
Bu kadar mı?
Yok ya. Bak gene.
Tamam, bu kadar. Baş, başka bir şey yok. Al, hepsini kırdım, yok. Ha, hepsi bu.
Hı. Şimdi içinden çıkan... Aa! Bak bak. Mini go.
Evet.
Bin mi
Şu nesiymiş? Poşetin içindeymiş bu. Bunu da açalım.
bedeni. Vallahi bedeni.
Bu neymiş lan bu ya?
Ha?
Onları birleştir. Bu beden mi ki?
Ben bile beden beden. Yoksa ben bunları nereye takacağım? Kafaya mı takacağım hepsini?
Aha. Yo, kanat gibi bir şey.
Kanat, kanatlı beden ya.
A- ayağı bir tane çıktı ama.
İçine bak.
Kesin bunların içinde bir tane ayak var.
Gerçekten mi?
Gerçekten de gerçekten yani orada bir tane ayak eksik.
Eksik bence. Ya da adamlar eksik mi koymuş? Dur. <laughs> Ben buna ayak kısmını kol kısmı olarak koydum.
Yo.
Bak istersen ben bakayım, sen birleştir.
Önce birleştirin sonra bakın.
Ama bir tane eksik yani ayağın biri. Dur bakayım, sen bana ver bakayım onları tek tek.
Sen bunlara bak.
Ver avucum için.
Sen bak.
Şu nesi şimdi, kafası.
Hı. Ben bakıyorum.
Dur bakayım. Aynen bu kafa. Şu vücudu.
Şöyle.
Hı, şu vücudu.
Buldum gibi ya. İlk karakter, ilk defa karakterimizin kolu bacağı yok.
Bu neyi?
Kolu, kolumu buldum ben.
Bu kolu.
Ah!
Heh, buldu.
Bir tane daha vardı.
Aferin sana.
Anahtar var.
Çünkü ben dedim sana ayağının biri yok diye.
Şurada anahtarımızı da bulsak. Ama bu anahtar ne gerek var?
Tamam, bulacağız onu.
Baba ben ellerimi yıkayıp geliyorum.
Tamam, sen ellerini yıka ama bekle, karakterini de yıkarsın.
Tamam, hemen ben.
Bu niye bunun?
Şöyle. Dikkat ettik arkadaşlar. Karakterimizi de yıkayacağız.
Ne diyor? Blink Bat.
Blipman.
Para göz yarasıymış bu.
Blink. Shell. Ping. Ping. He?
Para göz yarasıymış.
Para göz. Tam benlik.
Hmm, tamam. Bu da bunun oyuncağı. Ben sana yıkayıp geleyim bunları şimdi.
Bak o da bu. Çıkan efsanelik şeylerden. Hı.